Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bahçe Vlog 2. O zaman neden Mintax var demeyin. Neden yağ sökücü var demeyin. Bunun içinde su var.
Evet.
Neden su var? Bu küçüklerimizi suluyoruz. Bir de bunlar benim sorumluluğumda. Hatta göstereyim nasıl suladığımı size.
Evet.
Böyle böyle. Dur bir saniye, gelmiyor da. Geliyor bakın. <laughs> Günün üçüncü sulamasını yapıyoruz bunu.
Evet, yeni ektiğimiz için birazcık can suyu veriyoruz onlara.
Yine ben can suyunu veriyorum. Şunlara da vermiş bulunmaktayım.
Hı hı. Bunları da bugün ektik değil mi? Şunları.
Evet.
Saksılarını değiştirdik.
Evet.
Çiçekleri de üzerinde geliyor sanki ha.
Evet.
Of Ece çilek.
Evet.
Ya sanki bu çilekler bu hafta yenir artık, baksana ha.
Evet ya, yenir. Ben bir üstünüze <laughs> sıkayım mı sizin?
Bilmiyorum bu hafta. Bence çok üzerlerine pısta gerek yok bunlarda ya. Evet.
Bakın şunları da yeni ektik baba.
Evet. Bu köşeye oturma düzeni mi yapacaksın Ece? Nasıl olacak?
Burası benim çalışma masam.
Çalışma masan.
Biberiye de bir değişiklik fark ettiniz mi? Bir sapı yok.
Evet. Bir dalını kestik.
Şunu da yeni ektik.
Evet.
Bakın.
Kaktüslerimizi böyle bu köşeye topladık.
Hatta bakın burada yeni bir değişiklik var. Üçlü yaptık. Buraya bir tane. Bakın oturma düzenimiz biraz garip.
Hı hı. Ateş çukurundan şey yaptık değil mi?
Nasıl yaptık?
Evet.
Kuyunun tepsisini kullandık mesela. Dur ben şunu bir asayım. Bir saniye hemen asıyorum. Ay dur asamadım. Ha.
Peki dünkü ekiminden bahsedecek misin? Dün neler yaptın?
Bahsedeceğim tabii ki. Size çekemedim tabii ki. Gelin çekiyorum.
Değil mi? Çünkü karanlıkta anca bitti işimiz değil mi? Yetiştiremedik.
Videoyu yetiştiremedim. Bu videoyu öğretmenime de atmak istiyorum.
Hı hı.
Anneme gönderip öğretmenime atacağım. Bakın arkadaşlar. Birinci günün güzel çiçeği. Yamulmalar oldu. O da rüzgarla. Yoksa bunlar çok sağlam değil mi? Hemen bir karış aşağıdan giriyorum. Annem olsa tam şuradan girerdi.
<laughs> Değil mi ya?
Yine böyle size göstermek için ellerimi sundum oralara.
Hı hı.
Değil mi baba?
Kaç adet patlıcan ektik?
2 adet.
2 viyol. Yani 200 kaç adet? 216 adet viyolden, 2 viyolden 216 adet patlıcan ektik.
Kaç adet resmen bana söyleyin.
9 karık ekmiş.
Emin misin? 2, 4, 6, 8. Evet, 8 karık. Her karıkta 25'er tane var.
Birine 24 oldu.
Hı hı. Birinde 24, 25 o ayarda var.
Artık diğer tarafları da babam bir zahmet göstersin.
Tamam, zaten gözüktü seninle beraber diğer taraflarda.
Babamın bugünkü kombinini çekeyim size.
<laughs> Beni mi çekeceksin?
Hı hı.
Tamam, al bakalım.
Hop çevirdim.
Şöyle kombinim. Tarlacı başı kombini. <laughs> Hadi gel o zaman. Vlogumuzu sonlandıralım mı burada?
Evet. Hemen ben o zaman sonlandırıyorum. Bay bay. Dur. Bir saniye, bay bayımızı yapmak için babamı arıyorum.
Ver bakalım.
Sonra ben senin bay bayını çekeceğim.
Tamam. Senin bay bayın yeterli.
Bay bay.